Büyük nimet hakikat, hakkı kabul etmek, hak yolda olmak. Öteki şeyler, bütün şeyler senin emrinde olsa bütün dünya askeriyle, polisiyle, parasıyla, puluyla, dağıyla, taşıyla senin olsa hak olmadıktan sonra hiçbir faydası yok. Çünkü çıkacağın vakit hiçbiri senin yanında olmayacak. Senin şimdi de bu hakkı kabul etmeyenler dünyada giderken de kendilerini kurtarsın diye yakıyorlar. Kül olup da bitti diyor. Külden Allah Azze ve Celle her şeye kadir, seni yoktan var eden küllerinden de gene seni yaratacak. Sen hesabı cehennemde o vakit sen kendini yakmışsın. Cehennemde de ilelebet olacak. Onun için hakkı kabul etmek bizim en büyük vazifemiz. Bizim için en faydalı şey olan odur. İnsanoğlu için. İnsanoğlu hakkı kabul etti mi kurtuldu. Etmedi mi yandı. Kısacası. Allah muhafaza etsin. Bu güzel ayların hürmetine haktan ayırmasın bizi. Çünkü hak suretinde batıl da var. Hak suretinde batıl da var. Onlar da Müslüman geçinip de Müslümanları yoldan çıkaran insanlar. Allah muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.